Elçilikten, Fransa elçiliğinden.
Filistin artık siyaset üstüdür. Filistin artık, Gazze artık tüm meclislerin üstünde bir meseledir. Ve şu an Türkiye bu konuda öncü olmuştur.
Bütün liderlerine sesleniyorum. Eğer halklar nezdinde kahraman olmak istiyorsanız işte size Gazze, işte size Akdeniz, işte size karayoluyla Filistin'e gitmek. İnşallah çok yakın zamanda karayoluyla da deniz yoluyla da Filistin'e akacağız.
We thank all of these 99 people who came back from the voyage of the Conscience and the Madeleines.
Gazze'ye Big Medlin inisiyatifinden ve Özgürlük Filosu Koalisyonu inisiyatifinden yelken açmış olan 9 gemiden 95 kişiyi burada ağırlamaktan, karşılamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Last but not least, to all of you who actually make the prayers for our safety.
Ve hepinize gönülden teşekkür ediyoruz. Bizim güvenliğimiz ve Gazze'ye ulaşmamız için gayret sarf eden herkese.
Hapishane sürecinde oradaki bombardıman bizler tarafından duyuldu, çatışmalar duyuldu. Sonrasında buraya geldiğimizde ateşkes sürecini öğrendiğimizde çok mutlu olduk, çok sevindik.
Without you, every one of you going in the streets to tell our government officials that we need to take an action, they are going to listen to you. So they need you to be in the streets.
Hepiniz, sizler olmadan, her biriniz ayrı ayrı olmadan dünyadaki bu mesaj bu kadar gür bir şekilde iletilemezdi, ortaya konulamazdı.
النقطة الثالثة هي أن من خلال هذه الفلوتيلا أبنا على أن بواسطة قوة الشعوب وبواسطة وحدتنا نستطيع أن نحقق الكثير.
Evet, şunu son olarak belirtmek isterim ki bu filonun, bu barışın gerçekleşmesi, ateşkesin sağlanması, esirlerin kurtulması, açlıktan ölümlerin durdurulması ancak bizlerin hep birlikte dünyanın dört bir köşesinde el ele vereceğimiz mücadeleyle gerçekleşecek.
Buna devam edeceğiz. Bundan vazgeçmeyeceğiz. Sivil yapılanmalar olarak Gazze yeniden inşa edilene kadar, Filistin yeniden özgür olana kadar buna devam edeceğiz ve bunun için direniş göstereceğiz.